Gel. Gel. Anladınız mı? Anladım. Okey. <laughs> Tabii ki de anlamadım. O sırada anlamıyorumdur ve anlamış gibi yapıyorumdur.
Ay.
Vay. Atla. Kudik. Go. Go go go. Al. Hayır, vazo vardı orada. Vazo vardı.
Başka bir dünyaya geçiş.
Dur, arka tarafta bir şey gördüm. Egemen dur.
Dur.
Egemen sincap. Allah. Sincap güç.
Bak bunlar dur. Gölgeleri bırakmam lazım onu.
Egemen gölgede dursun, sonra alırsın, tamam mı? Alırız. Bekliyoruz. Al. Yeah!
Yeah! Baba! Baba!
Sincap'ı bulduk, sincap'ı.
Sincap'ı bulduk, sincap.
Ama ben buldum.
Ha? Bak sincap'ı bulduk.
Ana, kesin sincap yok.
Bak. Bak bak, bak bunu dışarı bırakışıyor ya bu. Bak bu güneşte olduğu için herkese dönüşüyor bu sincap.
Herkelimiz de olabilir şu anlık. Havalı erkek. Ses kalır fotoğrafı için.
Ve şurada ben kristal bulmaz.
Ben sincap'ı çok seviyorum.
Ben de.
Büyüyünce sincap büyüyeceğim.
He, onun üzerinde görürsün.
Olur, ağaç var ya, ağaçlar. Ağaçlarda böyle kıt kıtlar. <laughs> O sırada ne dediğini bilmiyorum.
Kendimi atmayı sevmem ben.
Çok tatlı bunlar.
Al. Allah bak işte o yüzden ben oradan geçerim sen. Yok yok orada bir şey yok. Ama ben oraya gitmesem burada onu bulamazdık. Ben Allah. Çünkü ben oraya keşke.
Sen getirdin, ben gösterdim. Okey.
Ah atla.
Ay.
Aa bomba. Bombaları yerleştireceğiz.
Ha, o zaman şey açılıyor.
Oh! Yeni meyve mi? Göklerde.
Ha.
Hayır.
Yedi.
Yeni meyve. Yes. Şeyin en sevdiği yemek bu.
Ne yarasa.
Neydi? Yarasanın.
Ya bence biz eve gidelim.
Bilmiyorum en sevdiği yemek mi?
Aferin sana. En sevdiğin yemek yok, sonra şey yok.
Bilmiyorum.
Tamam. Ama ölmeyeceğiz tamam.
Aa, bir şey olmadı. Nerede olduğunu biliyoruz. Geri geliriz.
<laughs>
Şaka yapıyorum. Aa ya. Aa! Buna normal dünya.
Çok iyi atladım.
Pogo fitleri atmak lazım.
Yeah. <laughs> Çok iyi gidiyorsun.
Ben yeni karakter
Hayır. Tamam, şimdi gidebilirsin.
Anam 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 anam. Bak beni burada bekliyorlarmış. Ablam. Ablam. He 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 oy oy. Mehmet Akşam'a ne var oy oy oy. <laughs> Yapma.
Çabuk. Ama sincap şu anda kalka olarak kaldı.
Oy oy oy. O sırada aslan çıkar. Ana.
Şimdi bir tane.
Kaç tane çıkacak acaba?
Tamam, ona göre.
Ben 3 tane çıkacak.
3. Evet, 3 çıkacak bu arada.
Uy.
2 tane.
Hep 2 tane çıkıyor bundan ben.
Wow.
Oh, dur. Allah'ım
Çok iyi şarkı söylerim he. Ya çileği alsaydık.
Ha, çileği donduruyoruz.
Doğru.
Abla Pogo her yerde görüyoruz ya.
Eh.
Abla.
Neden 2 tane? 4 tane demiştin.
Ağlamamışsınız ki. O yüzden 2 git.
Atlayayım mı? Hayır. Atlarsan yersin tokatı. Yersin.
Anam. Burada bir şey var.
Yokmuş.
Yok.
Şimdi şuradan gidelim.
<gasps> Sinirlendim. Yavaş yavaş yavaşla koçum.
Tamam, şimdi ben.
Dur dur dur. Ay. Allah onu havada yakaladım.
Tamam, ver.
Dur, üst katlara çık, tamam mı?
Tamam.
Oynayan benim arkadaşlar. Marşla.
Egemen yapma.
Aa, var.
Ya bunu eve götürek.
Hayır ya. Ama ya hafif
Kenara koyarız böyle. Ama şimdi koymayacağım.
Aa, çilek. Havuç tavuk kaydı. Tavuk hayattan bıkmış.
Tavuk uçabilirsin dostum.
Yok.
Uç tavuk.
Aa, uçuyor uçuyor gidiyor gidiyor.
Uçuyor, uçuyorsun. Başardın.
Ya da uçmuyor.
<laughs>
Yana dön, yana dön, yana dön.
Bence çilek şöyle kalsın.
Ben de çilek.
Öyle kalsın.
Tamam at.
Ben tamam atayım ama.
At.
Neyi? Hayır, atmamıza gerek.
Çilek. Aa, dur. Atlama bu kontrol. Oraya bak.
<laughs> Gittim atladım.
Git git.
Dur.
Ay ay ay.
Düzgün şey yapma. Yüzüyorsun orada.
Ay ay ay. My my my. <laughs>
Evet arkadaşlar, bunu ben gördüm.
Yo ben uydurma ben gördüm, ben çalışıyorum.
<laughs>
Abla burada çok gözüküyor da neden iki tane çıkmaz? Dı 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 dım. Dı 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 dım. Dım dım.
O sırada yaptım şimdi sus.
Mağaraya girmedik. Mağara, mağaraya.
Çünkü canım mağaraya gitmek istemiyor.
Mağaraya.
Üst kata. Orada şey var.
Dur, orada da şey var.
<gasps> Dı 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 dı.
Burada da. Ben onu almıştım. Yani başka karanlık. Ha, hayır sakın düşme.
Bakalım.
Abla defol ol.
Hayır, alalım.
Alamıyoruz işte.
Kalsın. Bir daha gideriz.
Tamam.
Tamam.
Tarla çıkmış. Atla şurada. Tarla bize.
Şöyle.
Zaten sudaki sular onlara göre şey yaparız. Zaten tarla birkaç saniye sonra ölüyor. Artık bittim.
Nereden gideceğiz?
Ay ay. Dur. Üst kata, üst kata. Kızım dönsene.
Burada atlayacağız değil mi?
Hayır. Düşün nereye gideceğim. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Dur.
Dur.
Kızım çıkamıyoruz.
Şimdi çıkacağız, göreceğin gün.
Uçma gücü lazım.
Tamam ya, anladım anladım.
Dur.
Onu nereden anlıyorsun? Uçma gücümüz lazım. <laughs> Geri gidiyoruz arkadaşlar.
Aynen. Hayır, versene. Dur dur dur.
Dur.
Atla şuradan. Şuraya atla, şuraya. Ay ay ay. Hemen yana dön, yana dön, yana.
<laughs> Evet.
Git git git. Allah yana dön, yana sola, üstten alta, sağdan sola, üstten alta. Yine bir şey yap işte.
Aa, çok iyi.
Abla yana dön, yana yana yana. Yana. Şuradan yukarı çık. Ben ne yapacağımı bilirim.
Daha olacağız.
Ay abla tar geldi.
Aa, çok şirin ya.
Üst kata üst kata yolla yolla yolla.
Bir git ya. Çok konuşuyorsunuz arkadaşlar.
Kaç kaç.
Arkadaşlar.
Açmıyorum. Versene abla şuradan çık.
Görüyoruz yavrum, biliyoruz yavrum, ediyoruz yavrum. Arkadaşlar bu arada biz ne yaptığımızı biliyoruz.
Abla hayır atlama sakın.
Atlamayacağım. Uy, uçan bir. Ne diyor? Tamam anladım.
Hello.
Tabii anladım anladım.
Tabii ki hiçbir şey anlamadım.
<laughs>
<laughs> Allah dur. Bak nerede?
Dur.
Şurada. Hayır. Bak. Ver. Biz oradan atlamayacaktık.
Tamam.
Ay. Sincap. Ben sincap için şey olacağım. Sinirimi bozma değil. Sincap değil başka şey. Sebze. Şimdi.
Bir şey diyecektim ama ne söyleyeceğim de bilmiyordum. Oo.
Kayayı buldum. Bak gene. Lan. Peps. Dur. Arkada. Arkada taş mı var? Yok. Geri vites.
Geri vites.
Geri. <gasps>
Bik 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 bik. Arkadaşlar biz bunları önceden gördük.
Ben gördüm biliyorum. Çünkü ben buradan topluyorum onları.
Hello buddy. Tane çıktı.
8 tane.
2 tane çıktı.
Hı hı. Nereye atlayacağım çok da bilmiyorum. Şuraya atlasam ölür müyüm?
Bence yere gidelim.
Atlayacağım. Şansıma. Anam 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 anam. Buraya hiç çıkamamıştım.
Ha, böyle fotoğraf.
Selamünaleyküm ta. Selamünaleyküm. Allah. Ama hayvanı ne yiyorsunuz? Çilek yeseniz de daha sağlıklı.
<laughs> Allah Allah, tarlar onlar.
Oğlum şuradan atlamaya gözümüz yok mu?
Bir şey söyleyeceğim, hadi eve gidelim.
Ben eve gidiyorum ben. O zaman turbo güç. Gökteki gazı basın.
Bunu. <laughs> Bunu.
Tamam. Buradan çıkıp gökyüzüne çıkacağım.
Ne alaka? Çıkamazsın bu arada.
Ucumaya.
<laughs> O sırada çıkamıyorumdur. Ben çıktım. <laughs>
Dur be. Çok iyiymiş.
Oradan git. Bekle, oradan atla.
Dur, ne yapacağımı ben biliyorum.
Ne yapacağını biliyor musun?
<laughs> Evet, çok iyi biliyorum.
Biliyorum.
Bilmiyorum.
Gidelim. Müslüman. Ben burada durmak istemiyorum. Yıldız kaydı bak. Gidiyor.
Yıldız var kaydı. Baba az önce oyunda yıldız kaydı şurada.
Ama buraya düştü ve burada hiçbir şey yok.
Baba bak.
Arkadaşlar.
Videoyu burada kapatıyoruz.
Çünkü eve dönüyoruz arkadaşlar. Biraz şimdi eve döneceğiz biz zaten. Görüşürüz. Arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs>
Görüşürüz. Aa, baba. Yok, sıkıntı orada değil. Dur. Oyun oldu. Evet. Ama eve dönmemizi söyledi. Biz de ne kadar hızlı gidebilirsek o kadar hızlı gitmeye çalışacağız.
O kadar. Arkadaşlar biz burada kapatalım. Eve biz kendimiz geri döneriz arkadaşlar.
Gideriz gideriz abla dur. Bak. Nereye gideceğini sana yemem. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.
Evet. Görüşürüz.